Çizgi filmde verilen tarihi ders.
Şu hale bak. İhtiyar adam yaya gidiyor, genç delikanlı eşeğe binmiş.
Dünya tersine döndü galiba.
Adamlar haklı Bilgecan dede. Ben ineyim de biraz da sen bin eşeğe.
Eh, öyle yapalım hadi Keloğlan.
Koca adam eşeğe binmiş, ufacık çocuğu yaya yürütüyor.
Bu adamda hiç insaf, hiç merhamet yok mu acaba?
Keloğlan, bu adamlar da haklı galiba.
Hmm, hay Allah.
Gel oğlum, birlikte binelim bari eşeğe.
Bana bak. Eşeğin bel kemiği neredeyse ortadan çat diye kırılıverecek.
Bu sıcakta iki kişi birden cılız hayvancığa hiç acımadan nasıl biner?
Bu adamlar da haklı Keloğlan. İnelim hadi.
Evet Bilgecan dede. Çok haklılar hem de.
<laughs> Şu akıllılara bak. Eşek bomboş gidiyor, kendileri yaya.
Her zaman başkalarının dediklerini yaparsak ne yapacağımızı bilemeyeceğimiz hale geleceğiz.